Mülakatlarda en çok sorulan 6 soru. Merhaba, ben Henza. İnsan Kaynakları İşe Alım Bölüm Müdürü olarak görev yapıyorum. Şu ana kadar 1000'den fazla adayla iş görüşmesi gerçekleştirdim. Ve şunu kesinlikle söyleyebilirim ki bu videodan öğreneceklerin işine fazlasıyla yarayacak. Peki mülakatlarda en çok sorulan 6 soru nedir biliyor musun? Peki ya bu sorular aslında neden sorulur? Nelerden bahsetmelisin ya da nelerden bahsetmemelisin? Hepsinin cevabı bu videoda. Sonuna kadar izle. İş görüşmelerinde bazı sorular kritiktir ve kolay görünmesine rağmen nasıl cevap vereceğinden emin olamayabilirsin. Birinci soru. Kendinizden bahseder misiniz? Bu soru çok kolay görünebilir fakat fazlasıyla açık uçlu olduğundan yanlış cevaplanması da muhtemeldir. Sorunun sorulmasındaki amaç almış olduğun eğitim ve geçmiş deneyimlerinden yola çıkarak sahip olduğun sorumluluklarla iş yaşamına dair seni tanımak. Bahsetmen gerekenler başvurduğun pozisyona uygun yetkinliklerin neler olduğu. Ama çok fazla detaya girmeden soruyu yanıtla ve çelişkili konuşmalardan mutlaka kaçın. Bu soruya şu şekilde bir cevap verebilirsin.
Merhaba, tabii. 1995 yılında İstanbul'da doğdum. Teknik Üniversite İşletme Bölümünden 2020 Haziran ayında mezun oldum. Üniversitenin 3. sınıfında bir ay süreyle bir ilaç firmasının finans bölümünde staj yaptım. Staj yaptığım bu dönemde muhasebenin bana uygun olmadığına karar vererek satış alanına yönelmek istedim. Ve üniversitenin son sınıfında perakende sektöründen bir firmanın satış departmanında çalıştım.
Böyle bir cevap CV'yi tekrarlamadığı ve yetkinliklerle pozisyondaki uyumu yakaladığı için uygundur. İkinci soru. Kariyer beklentiniz nedir? Mülakatlarda bu soru da çok sorulur. Çünkü senin hedef odaklı olup olmadığın öğrenilmek istenir. Ayrıca kariyerine nasıl bir yön vermek istediğin merak edilmektedir. Burada kariyer hedeflerini tutarlı bir şekilde içtenlikle söylemen senin için iyi olurken, 5 yıl sonra sizin yerinizde olacağım gibi doğal olmayan cevaplardan kaçınmalısın. Şöyle bir cevap verirsen olumlu bir etki bırakırsın.
Yapmış olduğum stajlar aslında neyi isteyip neyi istemediğimi anlamamı sağladı. Satış alanında yapmış olduğum staj ile bu işe uygun olduğumu anladım ve bu kapsamda kariyerime satış alanına yön vermeye karar verdim.
Bu cevap adayın kendini tanıdığını gösterdiği için mülakatta olumlu bir izlenim bırakacaktır. 3. Başvurduğunuz pozisyonda sizce hangi yetkinliklere sahip olunmalı?
Bu soru her ne kadar basitmiş gibi görünse de benim buradaki amacım adayın başvurduğu pozisyonun gerektirdiklerini bilip bilmediğini tespit etmek. Yani bu pozisyona gerçekten isteyerek mi başvuruyor? Bunu anlamak istiyorum. Anladığın üzere birazcık hileli bir soru. Seni kurtaracak kısım pozisyonla alakalı yetkinlikleri söylemekken genel geçer fikirlerden bahsetmek senin için riskli olabilir. Şu şekilde bir cevap ise gayet güzeldir.
Satış pozisyonu için ikna kabiliyeti olmalı. İletişim becerisi güçlü olmalı ve ayrıca güler yüzlü olmak gerektiğini de düşünüyorum.
Pozisyonun gerçek gerekliliklerini söylemek adayın hedefe yaklaştığını gösterir. Dördüncü soru. Sizin bu pozisyon için güçlü ve gelişime açık yönleriniz nelerdir? Tahmin ettiğin üzere amacım adayın kendisini ne kadar tanıdığını anlamak. Aday pozisyon için güçlü yönlerini biliyor mu? Ve gelişime açık yönlerini geliştirmek için ne yapıyor? Güçlü yönlerini örneklerle anlat. Gelişime açık yönlerini ise güçsüz ya da negatif bir şey olarak görme. Onun yerine kendine fırsat yaratacak şekilde dile getir. Yapamam, edemem gibi olumsuz ifadeler kullanma. Şöyle bir cevap verirsen bütün artı puanları toplayacağından hiç şüphem yok.
Güçlü yönlerimden biri güler yüzlü olmam. Arkadaşlarım ve çevremdeki insanlar ne kadar güler yüzlü olduğumu hep söylerler. İkna kabiliyetim iyidir. Mesela geçen gün arkadaşımı hiç istemediği bir filme gitmeye ikna ettim. Belki tatlı dilimle, güler yüzümle insanları etkilemeyi başarıyorumdur. Gelişime açık yönüm ise İngilizcemi geliştirmek istiyorum. İngilizce kursuna yazıldım. Yabancı filmler ve diziler seyrediyorum. İngilizce kitaplar okuyorum.
Cevabını mükemmel yapan detay, güçlü yönler için samimiyetin ve gelişime açık yönlerin konusundaki farkındalığındır. Beşinci soru. Gelmeden önce şirketimizi araştırma fırsatınız oldu mu? Haydi ortalığı biraz kızıştıralım. Bu soru ile görüştüğün şirkette çalışıp çalışmak istemediğini ve gerçekten meraklı bir yapın var mı öğrenmeye amaçlıyorum. Mülakat gerçekleştireceğin şirketi kesinlikle önceden araştırmalısın. Buradaki kilit nokta şirketle ilgili rakamsal verilerden ve faaliyetlerinden bahsetmen. Öte yandan tahmine dayalı ifadelerden kaçınma. Şöyle bir cevapla durumun üstesinden kolaylıkla gelebilirsin.
Evet, tabii ki araştırdım. İnternet sitenize baktım. Şirketiniz 1985 yılında kurulmuş ve 50 bin çalışanı var. Yapmış olduğunuz yenilikler beni gerçekten çok etkiliyor. Sosyal medya üzerinden de şirketinizi takip ediyorum.
Rakamsal veriler kullanarak ve şirkete olan ilgini göstererek bir adım öne geçebilirsin. Altıncı soru. Çalıştığınız ortamda sizi en çok ne motive eder? Neler beklersiniz? Bu soru ile senin çalışacağın kurumdan ve yöneticinden ve iş arkadaşlarından beklentilerini öğrenmeye amaçlıyorum. Ayrıca seni motive ve demotive eden durumları öğrenip çalışma ortamına uyumlu olup olmadığını anlamak istiyorum.
Buradaki kilit nokta samimi bir şekilde kendine uyan olgulardan bahsetmen. Aman dikkat! Böyle bir soruda maddi konulara girme. Şu cevap çok güzel olur.
Çalışacağım ortam benim gelişimimi sağlayacak ve kariyer fırsatlarının olduğu bir ortam olmalı. Ayrıca ekip çalışmasına da önem veririm ve arkadaşlıklar benim için önemlidir.
Bu cevabın artı puan getirmesini sağlayan detay samimiyet değilse nedir? Son olarak özetlemek gerekirse, bize kendinden bahset derken işe ve pozisyona uygun bir CV'in var mı? Kariyer hedefini sorarken bir amacın var mı? Sence bu işe hangi yetkinlikler lazım derken senden ne beklendiğini anladın mı? Güçlü ve gelişime açık yönlerini sorarken kendini ne kadar tanıdığını, şirketimizi araştırdın mı sorusuyla meraklı ve ne kadar hazırlıklı olduğunu, seni en çok ne motive eder sorusuyla da bizden beklentini öğrenmek istiyoruz. Kısacası cevaplarında kariyer hedefi olan, araştırmacı, pozisyona neden uygun olduğunu anlatabilen, kendini tanıyan ve geliştirmek isteyen, meraklı, hazırlıklı ve motive biri olduğunu görmek istiyorum. Mülakatlarda en çok sorulan soruları senin için paylaştım. Kendinden emin bir şekilde stres olmadan uygun cevapları verirsen hak ettiğin o teklifi alacağından eminim. Mülakatlarda sana sorulan soruları yorumlara yazabilir misin? Senin de deneyimlerini ben de merak ediyorum. Daha fazla içerik için ekrandaki oynatma listesini inceleyebilirsin. Benzer videoları kaçırmak istemiyorsan hemen abone ol ve tabii ki beğendiysen beğen butonuna basmayı unutma. Faydası olacağını düşündüğün arkadaşınla da bu videoyu hemen paylaş.